Arkadaşlar dünyanın en yırtık, en samimi, en götü pantolon tutmayan kanalından hepinize selamlar. Abi bugün Vietnam'a uçuyorum. Havalimanına geldim. Burada iki tane terminal var. Biri terminal 1, biri terminal 2. Kontrol edin biletinizi. Benimki terminal 2 idi. Terminal 2'ye geldim. Böyle bir yer. Bu arada bu videoya bir sponsor var arkadaşlar. İzninizle size ilk sponsorumuzu takdim edeyim. Hadi izleyin. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi izninizle size ilk sponsorumuzu açıklayacağım. vietnamavize.com. Abi bu adamlar bu şekil bir kağıt veriyorlar size. Vietnam'a kapıda vize almanız için. Her şey resmi, her şey kusursuz. Çok hızlılar. WhatsApp numaraları da var, site adresleri de var. Ben şuraya not edeceğim ikisini de. Çok ilgililer. Vize almanız için bir 100 dolarlık bir ücret var. 2 hafta içerisinde bu vizeyi veriyor size. Daha doğrusu vizeyi vermiyor. Vizeyi kapıda almanız için gerekli belgeyi veriyor. Yani şu belgeyi veriyor. Bunun yanında iki tane de fotoğraf götürmeniz gerekiyor. Benim at hırsızı fotoğraflarım bunlar. Abi bu belgede ne yazıyor? Bu belgede Vietnamca yazıyor. Ben anlamadım. Ama büyük ihtimal bu insan şu tarihlerde şu şekilde ülkeye girecek tarzı bir şeyler yazıyor. 4'ünden 28'ine kadar girebilirmişim Vietnam'a. Bu benim vizeyi almam için gereken belge. Başvuruyorsunuz, 100 dolar veriyorsunuz. Adamlar size bu belgeyi direktman yolluyor. Yanında bir de uçak biletlerinizi, işte hostel rezervasyonlarınızı falan da gönderirseniz daha garanti oluyor. Sonra bu kağıtla kapıya gidip iki fotoğrafınızı da gösterip Vietnam'a rahat bir şekilde giriyorsunuz. Bu arada kapıda da bir 25 dolar ücret alıyorlar. Bu ücreti de verdikten sonra sıkıntısız bir şekilde Vietnam'a giriş yapabiliyorsunuz. Kaç gün vize alabilirim sorusu içinse aldığınız bilet tarihleriyle, yani kaç gün durmak istiyorsanız 25 güne kadar sanırım vize verebiliyorlardı. Onlar tercih etti, biz de tercih ettik. Sponsorumuz oldukları için çok teşekkür ediyoruz. İlgi ve alakaları için çok memnunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs> Abi kasırga çıktı bu. <laughs> Çadırın içinde ölüyorum ya. Nasıl bir şey ya? Arkadaş bu ne ya? Bir kalktım uçuyorum anasını satayım. Havadayım şu an. Ne yapacağım? Çok soğuk lan, hava nasıl böyle bozdu ya? Şu şekerli tatlı bir şeyler yiyeceğim. Bal falan var, süt var yanımda. Biraz enerji gelir. Sonra bir anda koşarak kaçacağım burada.
Abi belki biliyorsunuz buradan Vietnam'a geçeceğim Hong Kong'dan. Vietnam vizesi için başvuruda bulundum. Fakat bir tur acentesiyle gitmen gerekiyor oraya. Acenta belgeyi yolladı bana. Belgeyi print edip belgeyle birlikte yanında iki tane vesikalık fotoğraf çektirmem lazım. Hong Kong'da bir tane China Travel Service diye bir yer buldum. Fotoğraf çeker, belki yazıyı da print ettiririz. Bir sorayım. Abi bu fotoğraf çekme yerine geldim. Böyle makineler var. 50 Hong Kong doları, yaklaşık 7-8 dolar 4 resim için. Az değil.
Ama verilir yani. Kore'de 13-14 dolar vermiştim. Abi burası çok tatlı. Bu turunculu teyzeler girenlerin saçını başını falan düzeltiyor. Sonra çekip fotoğrafı veriyor kendilerine. Benim şimdi saçım başımı nasıl düzeltecekler çok <laughs> merak ediyorum. Ellemezler bence. Abi sıra bana geliyor. Heyecanlıyım. Teyzeler kafaları falan elliyor böyle. Sağa dön sola dön falan diyorlar. Bakalım nasıl olacak. 5 dakikada çıkarıp veriyorlar. Teyze beni çağırdı.
Welcome. Please insert the amount indicated. Wait. You will soon see yourself on the screen. Center. 3, 2, 1.
Yeah. Thank you. Teyze başardı. Şimdi abi bir 5-10 dakika bekliyor, sonra teyze el uzatıyor, gel al diyor. Parayı verdik zaten, direkt alıp gidiyoruz. Abi yine at hırsızı gibi çıkmışım. <laughs> Onu keseceğiz, vereceğiz işte şeylere. Umarım olur. Abi böyle print etme yerleri var. Bir tane bir yer buldum burada. Maillerini aldım. Benim print edeceğim bir giriş. Bir tane otel var. İki şehir oteli. Bir de şey var. Uçakla çıkış var. Onların ikisini yolladım. Şimdi alacağım. Tanesi 5 dolarmış. Dur bakalım. Hi, I send you. Thank you so much. Abi böyle çıkarttım. Tanesi 5 değilmiş. Açılış 5'miş. Diğer kalan sayfalar 1 1'miş. Yani 4 sayfa çıkarttım. İki tane otel sahte rezervasyon. Booking'den. Bir tane dönüş uçak bileti sahte. <laughs> Returnflight.com'dan. Bir de gerçek olan vize belgem. Abi bizim uçağın şeyi check-in yeri nereymiş oraya bakıyorum şu anda. Saat 3.05'ti. Saat şu an 1. BL 161 Terminal 2 Hanoi yazıyor. Vietnam'ın başkenti. N211. N'yi bulacağız. Oradan check-in yapacağız. Sonra 211. kapıya geçeceğiz sanırım. Abi Hanoi, Jetstar, Pacific, BL 161 direkt burası. Vietnam Airlines diye geçiyor. Gelip check-in'imizi yapacağız. Sıra var yine deli gibi. Bekleyelim bakalım. Bu arada valizle, bagajla alakalı bir sıkıntım var. Tam çözemedim. Ya 15 kilo bagaj hakkım var ya yok, ya da 15 kilo yukarı taşıma hakkım var. Öyle bir şey var. Şimdi anlayacağız birlikte bakalım.
Going to Hanoi, gate 211, go there before 2:25.
Yeah. Okay. Thank you so much.
Bye bye.
Abi bagajı vermedim. Taşır mısın dedi. Taşırım dedim. Ne olacak ama.
Ama tabii bilgisayarla şeyi gösterttirmedim. <laughs> Büyük ihtimal ama 15 kilo sınırları var ve benim şu an çok fazla bir şeyim yok. O yüzden sıkıntı olmaz. Neyse hallettik abi. Şimdi çantamızı geri düzelim. Önümde bir çocuk Vietnam vizesiyle alakalı bir sıkıntı yaşadı. Abi altıma sıçtım ya. Altıma ettim. Çocuk İngiliz. Dedim ki ulan İngiliz'e bunu yaptılarsa bana ne yapmazlar, ne yapmazlar da bir şey yapmadılar. Neyse abi biraz çantayı falan toparlayayım. Şu bilgisayarı falan içine atacağım. Saat dedi ki 2.25'ten önce orada ol. 211 numaralı kapıda ol dedi. Durum bu. Abi orada indikten sonra bir sürprizim var size. İnince hepsini göstereceğim. Detaylı anlatacağım. Görüşmek üzere. Bu arada biraz hastayım. 2-3 gündür çadırda acayip üşüyorum. Boğazım falan şiş, gözlerim falan yanıyor. Tam böyle hasta olma şeyindeyim. Umarım Hanoi gezisi güzel geçer. Hastalıklı geçmez. Bu arada abi söylemeyi unuttum. Check-in yaparken şu sizin vizenizi alacağınıza dair kağıdı, yani sitemizden aldığımız kağıdı görmek istiyorlar check-in yaparken. Bunu direktman print edip, ben orijinali değil bu, print edip direkt gösterdim. Hiçbir sıkıntı olmadan geçirdi. Böyle bunu yanınızda kesin bulundurmanız gerekiyor. Unutmayın sakın bunu. Kapıda vize alırken de iki tane de fotoğrafınız olması gerekiyor. Bu kadar. Çadırı, matı, tulumu, her şeyi çantaya sıkıştırdım. Check-in yapmadan önce ne olur ne olmaz bakarsın 10 kiloyu geçer falan diye bilgisayarı çıkarıp yan masaya koydum. Çakmadılar zaten. Arkamdaki küçük çanta falan da boş zaten. Onun bir şey yok, pasaport falan var. Anlayacağım ben çantayı 10 kilodan aşağı gösterdim. Ama şeyde emin değilim. 15 kilo olabilir. Normalde çadırı, matı falan hep dışarıda tutarım şu şekilde. Bu sefer içeride kaldı böyle. Ama sıkıntı olmadı. Geçtim. Uçağa da girersem kantar. Gerçi check-in'i yaptı, daha şey çıkmaz herhalde. Abi şimdi çantayı geçireceğim. Bir sıkıntı var mı? İçini açıp bakacaklar. Neler alacaklar, neler bırakacaklar. Son kez uçağa biniyorum bu arada. Artık hiçbir şey kaptırmak istemiyorum şu uçaklardan. Bıktım artık makası şeyi aynı şeyi alıp durmaktan. Burada da makas falan yasak yazıyor ama bakalım alırlarsa alsınlar. Yeah, thank you. Buradan da yine şeyden Hong Kong'dan çıkış yapacağız abi. Burada da şey yasak, şapka. O yüzden şapkayı çıkarıp böyle buradan böyle geçiyorum. Sonra takıp devam edelim. Kafam üşüyor. Abi normal pasaport görevlisi kabul etmedi pasaportumu. Seninki çipli. Git şuradan direkt çıkış yap dedi. Direkt şunu okuttum ve bir sıkıntı olmadan çıktım geçtim. Adamlar uğraşmadı benimle. Bayağı cool'um. Hiç sıra falan bekleme gerek yok galiba. Direkt oradan yardırdım. Beceremedim tabii. İlk deneyimimdi. Şöyle sokuyorum bekliyorum falan. Abi geçtim çanta kontrolü yerinden. Hiçbir şey atmadılar. İlginç. Çantamda makas var. Böyle tığ, işte saça rasta yapayım diye bir şeyler var. İğnemsi şeyler falan. Hiçbirini atmadılar. Artık bana güvenmeye başladılar. Neyse buradan 211 miydi neydi, orayı bulacağım. Sonra uçmayan kalmasın. Abi inişte bizi bekleyen bir metro var. Metro bütün kapılara akıyor. 2 dakika sonra gelecek buraya. Bizim kapı 211'di galiba. Nerede o? Bu seferki kolay oldu. Bu sefer artık öğrendim abi.
列車將於1分鐘內到達。
Hayatım
Train will arrive in 1 minute.
Puh. Bu uçak hayatımın 5. uçağı falan. 4 sefer yurt dışı için uçtum. 2 sefer Norveç, bir sefer Çin'den Kore'ye, Kore'den buraya. Bu da 5 işte. Bu sefer de Vietnam'a uçacağım. Ve bundan sonra bir 3-4 ay uçak kullanmayı düşünmüyorum ya. Kullanmayacağım. Sırf otostop. Burası benim. Abi yine başlıyoruz. <laughs> Vietnam'a gidiyordu. Hayatındaki 5. uçaktı. Selam. <laughs> Önce metrodan inecekti ve sonra Vietnam'a gidecekti. Bu onun 41. ülkesiydi. Ve bu yırtık pantolonun hikayesiydi. Hong Kong dünyanın en büyük havalimanlarından biri. Bu yüzden çok fazla uçuş oluyor ve aşırı kalabalık ve karışık. Bu arada size tavsiyem, sakın ama sakın havalimanlarında son kapının önüne gidene kadar gidin, ondan sonra bekleyin. Çünkü bazı arkadaşlar, benim arkadaşlarım da kapı yakındır 10 dakikaya giderim falan diyor. Bekliyor anasını satayım şeyden geçtikten sonra. Bak 2 tane metroya bindik. En az bir 15 dakikam gitti burada. Son 10 dakika kala harekete çıksam uçak bastı gitti. Böyle tavsiyem direkt kapının önüne kadar gidin. Ne bok yiyecekseniz sonra orada yiyin. Ben öyle yapacağım şimdi, bok yiyeceğim. Abi geldi zamanımız, bir uçuşta daha sizlerleyiz. Bu son uçuşum. Abiler ablalar pasaportumu kontrol edecek. Ediyor. Yeah, thank you. Bundan sonra bir 3-4 ay uçağa binmeyeceğim. Paso otostop, paso hitchhike. Son uçağım. Son. Bıktım uçaklardan abi. Nefret ediyorum uçaklardan. Zaten pahalı. Yırttırdık abi, yırttırdık. Abi yine cam kenarı mı diye sordu erken gelince check-in'e. Cam kenarı tabii ki dedim, mal mısın? Bagajı falan yine uçağa soktum. Çadır, mat, tulum her şeyi giriyorum. Bir sıkıntı yok. Bu Asya'da herhalde öyle ya. Avrupa'da olsa alırlar her şeyi. Ve uçağımız Jetstar Pacific arkadaşlar. Vietnam merkeze gidiyor. Hanoi'ye. Başkente. En ucuz oydu. Skyscanner'dan baktık. Bunu aldık. Fiyatı 80 dolar bir şey. 78-80 dolar. Yaklaşık 3 saat sürecek galiba. 1 saatte geriye atacak. Dayının keyfi yerinde. Abi bu sefer kesin öleceğiz. Ekran bile yok. Bir de kanat. Hep bana kanat üstü geliyor. Kanadı inceleyip duruyorum abi. Vidası mı sökülmüş, ne olmuş diye. Şu çizgiler falan biraz yamuk geldi. Sen kanat kopacak da ben şöyle aşağı uçacakmışım gibi. Bu sefer kesin gebereceğim.
Abi bu uçakta da işimiz bitti. Şimdi otobüsler var. Abi hava 15 derece falan burada. Daha kimin Vietnamlı olduğunu çözemedim. Dilleri bir acayip. Herkesi çekik gözlü, Hong Konglu, Çinli falan zannediyorum. Şimdi gideceğim, ülkeye giriş yapacağım. Abi video yasakmış bu arada. Neyse şöyle geçeyim. Yine kağıt imzalayacağız ama nasıl olacak bilmiyorum. Şurada bir yazı yazıyor, onu okuyalım bakayım. 5000 dolar ve üzeri getirmeyeceksin diyor. Yani 15 milyon bilmem ne. İyi, ben de yok. 300 gram altından fazla gelmeyecek. 1,5 litreden fazla alkol, 20 derece bilmem ne, 2 litre falan, 20 sigara, 250. Hiçbiri yok bende. Hadi girelim direkt. Abi 25 dolarınızla buraya geliyorsunuz. Şöyle bir şey veriyorlar. Bu vizeymiş. Abi buradan da geçtik. Vietnam polisi şey dedi. Bu pasaportu ilk defa gördüm. Bayağı iyi pasaport dedi. Şu çipli ya direkt bunu okutuyor abi. Ne yaptım ne ettim her şey çıkıyor karşısına. İyi miyim kötü müyüm falan, bayağı iyi.